Arka planda iman yoksa bu yaptıklarını Cenab-ı Hakk'a karşı duyduğu bir sorumlulukla yapmıyor demektir. Toplumun beklentisi dolayısıyla yapıyor demektir. Toplumun beklentisinin egemen olduğu, korku saldığı, denetleyici olduğu ortamlarda bunu yapar. Toplumun görmediği, bilmediği yerlerde de bunu bırakır. Yalnız başına gittiği filanca şehirde, akşam otele gittiğinde yatsıyı kılmaz. Halbuki akşamı kılmıştır. Niye? Çünkü akşam milletle beraberdi. Ama şimdi odaya çekildi, millet yok. Cenab-ı Hak ile iman dolayısıyla bir irtibatı da olmadığından yalnız başınayken niye bu ibadet, bu namazı kılsın? Bu bir durum, bunun gerçekliğini biliyoruz. Belki bir dönem ben de öyleydim diye de biliriz kendimizle alakalı. Çocukluk döneminde bunun tam tersi yaşanıyor. İman yok içeride ama imanı içselleştirecek bir yaş olgunluğu da yok. Fakat çocuk, yani ona riyakarlık da denmez aslında, anne babasına öykünüyor. Yani onlarla beraber bir şey yapmaktan haz da duyuyor olabilir. Fakat büyüyünce bu ona yük gibi görünüyor. Yapmak da istemiyor. Problem ne? Hani böyle bir kimse kendisiyle alakalı, ya hocam ben namazları kılıyorum ama hani zevk almıyorum, kendi başıma kaldığımda da pek kılasım gelmiyor, hatta kılmıyorum diyorsak, o zaman iman boyutu burası gerçekleşmemiş veya tamamlanmamış demektir. Cenab-ı Hakk'ın fi kulubihim marad dediği, kalplerinde hastalık var. Kalp hastalıktan selim olmalı. İlla men etallaha bi kalbin selim. Selim bir kalp, sağlıklı bir durumda. Bu nasıl olacak? Kalp şeyini tamamladığında olur. Yani kalp bizim fıtrat organımız, gözlemle sağladığımız verileri ve kulakla duyduğumuz sesleri işliyor, basirete dönüştürüyor ve sonra sonuca gidiyor. Bunu şeye benzetirsiniz. Mesela bir aplikasyonu indiriyorsunuz. Aplikasyonun yapmak istediği bazı aşamalar var. İşte önce adını yaz diyor, sonra bunu yaz diyor, sonra ikinci aşamaya geçiyor, sonra üçüncü aşamaya geçiyor. Bir şeyler yaptırmak istiyor. Ama siz bıkıyorsunuz, doğrudan uygulamayı kullanmak istiyorsunuz. Diyor ki 8 aşamadan 4'te kaldık ama siz ısrarla uygulamaya geçtiğiniz için hep programa girdiğinizde orada diyor ki yarım kaldık, tamamlasak mı? Bizim profil oluşturmamız hala bekliyor, beklemedeyim diyor. Siz benim acelem var, ben yine programı aceleden kullanacağım diyorsunuz. Düşünün ki bir ömür böyle geçiyor. Kalp diyor ki benim doğam hak ile buluşmam, Bundan mutmain olmam lazım. Bana bu yolculuğu yaşat, şöyle etrafa bak, kendine bak. Etrafta sana söylenenlere kulak ver. Getir bu malumatı, ele alalım, inceleyelim, koyalım, kaldıralım, sonuca gidelim, mutmain olalım, böyle yüzde yüzleyelim aşamaları, fullleyelim, kalp bütünlüğüne kavuşsun, yaracak, yarım yamalak kalmasın diye. Onun istediği ve yaşamak istediği bir sonuç var. Allah'ın zikriyle buluşup tatmin olma arzusundadır. Dışarıdan bana veri sağla diyor. Sen benim işim var, gücüm var, sağa sola bakamam diyorsun. Dışarıdan bana veri sağla, kulaktan sesleri bana aktar ve zaman ayır, bu işin peşine bir düşelim diyor. Sen benim işim var, acelem var, bu işlere bakamam diyorsun ve bunu koca bir ömür yapıyorsun. Neyse o diyorsun. Ya neyse yani senin dediğin gibi olsun. Şu profil şeyini bir yerden sonra diyor ki kaldır gözümün önünde, bir daha sorma. Öyle bir seçenek var. Bazıları orayı tıklıyor. Artık bana bir daha bunu sorma diyor. Eksikse eksik kardeşim. Bu insanın artık kendisini kilitlemesi gibi, kalbinin kendisine sunmak istediği iman bütünlüğünü ve yaşamak istediği o sonucu, o tatmin halini asla gerçekleştirmeye yanaşmayan bir yaklaşımda oluyor. Ney bunu sağlıyor derseniz, bir an önce hayattan sağlamaya çalıştığı zevkler, hazlar, bir an önce uygulamayla yapmak istediği şeyler, bedeni, daha çok bedeni şeyler. O yüzden Cenab-ı Hak bırak hayvanlar gibi yesinler, içsinler diyor. Halbuki ben onlara daha yüksek bir donanım verdim. Beni tanıyabilecek bir donanımları var. Benimle irtibata geçecek, benimle tanışacak bir potansiyelleri var. Bunu gerçekleştirip huzuruma gelme imkanları var. Ama onlar ne aidiyetlerini sorgulamak, ne hayatlarının anlamını araştırmak, ne de sonuca dair bu iş nereye çıkıyor gibi bir merak içerisinde olmamak üzere kör, sathi ve yüzeysel yaşamak istiyorlar. Çok acele bir tutkuyla dünyayı, arkadaş bulacak, aşık olacak, gezecek, tozacak, yiyecek, içecek, oturacak, kalkacak, çok dolduracak hayatını, tatile gidecek, iş bulacak, okuyacak. O kadar dışarıyla bu anlamda bir angaje olmak istiyor ki, gerçeğe dair buraya nereden geldik?
Neden buradayız? Bu iş nereye doğru gidiyor gibi bingo sorulara hiç alan açmak istemiyor hayatında. Uzaktan uzağa duyuyor. Gerçekten haktan söz ediliyor, yaradan kudretten söz ediliyor. Hayatın bir süreç olduğu, iyilerle yanlışlıklar arasında, doğrularla yanlış arasında, hakla batıl arasında bir seçim yaparak yol aldığımızı ve kendisi hayatında da yapıyor bunları. Yer yer doğruları seçiyor. Herkes gördüğü bir anda. Millet görmezken çıkarıyla yanlışı tercih ediyor. Çünkü Yaradan'a karşı sorumluluk hissi başlamamış. Ortamdaki bütün tasarrufları ortamın öngördüğü caydırıcı unsurlarla sınırlı. Yani kamera yoksa, dikkat çekmeyecekse parayı da iç edebilir, birilerine zulüm de edebilir. Ama birileri varsa onlardan çekiniyorsa, kanun gücünden endişe ediyorsa yapmaz bunu. Ama ne bu yapmayışının bir kıymeti var ya da millet iyi bilsin, millet iyi kıymetlendirsin diye birilerinin görmesine yönelik bir iyilik hali sergiler. Dikkat ederseniz burada dikey irtibat kurulmamış. Yatayla olan ilişkilerinde bunu yaşıyor. Böylelerin gerçek bir iyiliğinden söz edilemez. İyiliğin birinci durağı Cenab-ı Hak ile kurulan iman başlangıcından sonra başlar. Allah'la iyi olmamış, yaratıcısıyla henüz iyilik kapısını başlatmamış, açmamış bir kimsenin iyiliğinden söz edilemez. Tamamen toplumla olan çıkar ilişkisinden söz edilebilir. Bu namaz da kılıyorsa namazını toplumun gördüğü, bildiği, değerlendirdiği, kıymetlendirdiği, kendisine bundan ötürü paye biçtiği bir süreç olarak yaşar. Yoksa benim malımı kimse almaz, dükkanıma kimse gelmez, namaz ehli değil derler diye bakar. O bakımdan iman boyutu, kulun Rabbi ile olan ilişkisi bunun en önemli aşaması.